Herkese merhaba. Bugün e, birlikte bir tur videosu yapacağız. Uzun zamandır bu videoyu çekmeyi bekliyordum aslında. Çünkü çok istek gelmişti. E, hatta bir kere çektim ama yanlışlıkla silindi. Sonra çekecek fırsatım olmadı falan. Daha okullar açılmadan önceydi. E, ama bugün bu videoyu e, çok şükür ki çekebiliyorum. E, bu e, tur videosu olacak demiştim. Ne turu olacak? E, biliyorsunuz ki Life Dreams and Legacies görevini bitirdiğimizde, tabii o görevi bitirenler biliyordur. E, bize gelen bu şekilde açılmamıza imkan sağlanan yeni binalar var. Hayvan Parkı, Luna Park, yani Karnaval diğer bir adıyla. E, Arcade yani oyun salonu. Ve son olarak e, sahil gibi. Bunları e, kazandığımız yaşam küreleriyle satın alabiliyorduk. Zaten Life Dreams and Legacies görevi videomda da bunları detaylı olarak anlatmıştım. E, izlemeseniz onu da izleyebilirsiniz kanalımdan. Unutmazsam linkini de açıklama kutucuğuna koyarım. E, Birçok kişi yaşam kürelerini henüz biriktiremediği için buraları inşa edememişti. E, açıkçası ben de daha inşa edemedim ama bir komşumda e, buralar inşa edilmiş bir şekilde vardı. Ben de e, oradan e, girip komşumun şehrine girip buraların videosunu çekmek istedim. Çünkü nasıl yerler olduğunu merak edenler vardı. Şimdi uzatmadan direkt başlayalım. Ben hayvan parkı ile başlamak istiyorum. Yani buradan. Şöyle girişe gideyim. Evet, hayvan parkına buradan bu şekilde giriliyor. Şimdi neler var falan bir birlikte göz atacağız. Burada böyle bir heykel görüyoruz. Ee, köpeğini eğiten bir sim görüyoruz burada. Bu tarafta böyle bir e, oyun parkuru görüyoruz. E, hayvanlarımızın atlaması için. Bu köpekler için galiba. Emin değilim ama. Daha sonra burada böyle göle, göl gibi bir şeyler görüyoruz. Burada e, köpeklerimizin kayması için buralar. Zaten hayvan parkı olduğu için arkadaşlar genelde e, her şey e, hayvanların yapabileceği şekilde e, düzenlenmiş. Yani simlerimizin yapabileceği pek fazla bir şey yok. Şimdi ben bir köpeği çağırttırdım. O buradan kaysın diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Daha sonra burada bu şekilde böyle geri çıkabiliyor.
Bu şekilde bir yer. Daha sonra buralara böyle banklar falan koymuşlar. E, simlerimiz o sırada izleyebilsin diye hayvanlarını. Daha sonra burada arkadaşlar bu şekilde bir yer var. Burada hayvanlarımızın yeteneklerini göstermesi için böyle yarışma gibi bir yer. Tam böyle şeyler yapamıyorlar tabii. Ama temsili olarak koymuşlar. Burada da böyle jüri koltuğu var. Simlerimiz burada jürilik yapabiliyorlar. E, sözde hayvanları izlerken falan. Daha sonra arkadaki bu arkadaki bu mavili kırmızılı koltuklar da e, tribün. Seyircilerin izleyebilmesi için hayvanları. Burada da bu şekilde bir e, hayvan yıkama tahta mı diyeyim artık, böyle bir yer var. Fırça falan var burada. Şimdi ben simimi çağırdım. Şu jüri masasına otursun siz de görün diye. Bu şekilde. Yandaki sandalyeyi isterseniz bir sim daha oturtturabilirsiniz. Bu şekilde iki tane siminizi de jüri yapabilirsiniz. Daha sonra böyle bir yer var. Burada kediler var burada. Ee, böyle bir yer var. Kafe gibi bir yer. Burada garson olarak bir siminizi görevlendirebiliyorsunuz. Başka simlerinizi de buraya böyle oturtturabiliyorsunuz. Kahve bekle yazıyor. Wait for coffee. Ee, burada onlar da kahve içebiliyorlar. Herhalde simlerin yapabileceği e, tek şey bu ve jürilik. Ee, şimdi buraya bir kedi çağırayım ben. Mama yiyor şu an, mamasını yiyor. Bu şekilde kedilerimizin eğlenebileceği bir düzenek var. Yani hayvan parkı e, hayvanlarınız yoksa aslında çok fazla e, eğlenceli bir şey değil de çünkü dediğim gibi e, genelde simlerinizin yapabileceği şeyler. Simlerinizin yapamayacağı şeyler, pardon, hayvanlarınızın yapabileceği şeyler. Bu şekilde. E, hayvan parkında fazla bir şey yok. Bu kadar. Çıkabiliriz şimdi buradan. Şimdi sıra geldi Arcade'e, yani oyun salonuna. Buradan devam ediyoruz. Burası böyle denizin üzerinde bir yer.
Bu şekilde bir girişi var. Ee, burada sensörlü bir kapımız mevcut. Şöyle simimi hatta çağırayım. Açılışını görün. İşte bu şekilde. Ee, daha sonra hemen girişteki şu şeylere bakalım. Bunlar toddler simlerimizin oynayabilmesi için. Bu tarafta da var. Bu, buraya böyle bir alan yapmışlar. Burada oyuncak makinelerini görüyoruz. E, ama bunlar temsili olarak konulmuş. Çünkü simlerimiz bu e, oyuncakları kullanamıyor. Bu makineleri daha doğrusu. Ama bu bar, e, taburelere falan oturabiliyorlar. Bar taburelerine. Daha sonra burada e, bir içecek makinesi var. Buradan içecek içebiliyorlar. Karşı tarafa baktığımızda e, aynı makinelerden burada da görüyoruz. Bunlar da temsili. Bunlarla da oynanmıyor. Yine burada da bar taburelerini görüyoruz ve burada yine bir e, burada da e, atıştırmalık makinesi var. İşte çikolata, cips falan. Daha sonra burada e, dans makinelerini görüyoruz. E, burada simlerinizi bu şekilde dans ettirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra buraya bakalım. E, burada da bir langırt görüyoruz. Daha sonra yine oturacak yerler var bu şekilde. Yine burada içecek ve e, atıştırmalık dolabını görüyoruz. Simimizi langırt oynarken de göstereyim. E, bunlar Home Store'da satılıyor bu langırt masası galiba. Oradan da satın alabilirsiniz. L P ile satılıyordu sanırım. Ben o yüzden almamıştım. S P ile de satılıyor olabilir. Tam hatırlamıyorum. Şu içecek e, makinesini kullandırtırayım. Mesela bir içecek bu şekilde böyle içiyor simimiz. Yine ortaya bu şekilde e, bar masası ve bar taburesi koymuşlar. Bu tarafa gittiğimizde burada yine e, oyun oynayacak makineler var. Ama bunlar da temsili, yani dekor olarak konulmuş. Çünkü bunlarla da oynanmıyor. Daha sonra Simimiz böyle teras gibi bir yeri var burasının. Oraya çıkabiliyor yine sensörlü kapıdan. Burada böyle büfe gibi bir şey var ama buradan e, bir şeyler satın alınmıyor. Yine dekor olarak konulmuş. Tuvaletler var burada simlerimiz kullanabilsin diye her iki tarafta da. Daha sonra böyle dışarıda oturulabilecek yerler var.
Bu şekilde böyle denize karşı. Yine buralarda oturulacak böyle yeşil banklar koymuşlar. Öbür tarafta da vardı sanırım. Evet. Bu şekilde. E, Arcade'de aslında birçok şey e, temsil olarak konulmuş. Bu oyuncak makineleri falan. Hiçbirine gerçekten, hiçbiriyle gerçekten oynayamıyoruz. Bunun için ben çok sevmedim burayı. Onları da kullanılabilir yapsalarmış bence daha iyi olurmuş. Burası da bu kadardı. Şimdi bitirebiliriz. Sıra geldi sahile. Şimdi buradan devam ediyoruz. İşte e, sahilin girişi bu şekilde arkadaşlar. Buradan giriliyor. Böyle bir iskele var. Oraya gelmeden önce şu tarafları göstermek istiyorum. İlk başta burada bir kabin var. Burada siminiz üzerini değiştirip bikinisini giyebiliyor. Çünkü burada e, güneşlenebileceği alanlar falan var. Şezlonglar var. E, onları bikinisiyle birlikte kullanabilsin diye. Evet, işte böyle. Daha sonra e, dışarıda bu şekilde duş alabilmesi için e, böyle bir duş kabini koymuşlar açıkta. Bildiğiniz gibi duş alıyor. Farklı bir şey yok. E, aynı, pardon, kaydı elimden. Aynı e, kabinden bu tarafta da var ve aynı duştan. Şurada görüyorsunuz. Daha sonra burada barbekü yapmaları için e, barbekü var. İçeri girdiğimizde şuradan şöyle şezlongları görüyoruz bu tarafta. Simlerimiz burada güneşlenebiliyorlar falan. Daha sonra böyle yerlere havlular serilmiş. Yine burada da güneşlenebilsin diye. İşte bu şekilde simimiz güneşlenebiliyor. Havluyu da kullandırayım. Bunların hepsi e, Home Store'da satılan şeyler. E, evinizde, bahçenize alabilirsiniz siz de.
Ve daha sonra e, kumdan kale var. Bu, bu toddlerlarınız için arkadaşlar. Çocuk simleriniz kumdan kale yapabiliyorlar burada. Karşı tarafta da yine aynı şekilde kumdan kale var. Havlular var yine. Daha sonra burada e, böyle dükkan gibi bir şey var. Simleriniz burada e, su gözlüğü alabilsin diye, bikini alabilsin diye falan ama dekor olarak konulmuş. Gerçekte buradan alışveriş yapılmıyor. E, yine böyle banklar konulmuş otur, oturulması için. Daha sonra burada iskele var demiştim. Buradan böyle geliyoruz. Şuraya şöyle yine dört tane bank koymuşlar orta yere. Bu arada denizin rengi çok güzel. Bayağı dibi görünüyor. Çok temiz yapılmış. Ee, burada siminiz balık tutabiliyor. Nasıl ki parkta e, balık tutabiliyoruz. Balık hobimizi, balık tutma hobimizi gerçekleştirebiliyoruz. Aynı şekilde e, sahilde de bunu yapabiliyoruz. Şu an göstereceğim gibi simim geliyor. Bu şekilde balık tutabiliyor. Burada böyle e, bir havuzlar daha var burada ama şu şekilde şöyle alanlar var. Ama üzerine tıklayınca e, henüz bir şeyleri bulmadınız diyor. Yine bazı eşyalar bulunacak herhalde. Komşumun şehrinde olduğum için ben dediğim gibi o henüz herhalde buraları açmamış. Onun için buralarda ne olduğunu göremiyoruz. Daha sonra siminiz sahilden gitmeden önce tekrar buradan kendi kıyafetlerini giyebiliyor. Yani sahilde de yapılacak çok fazla bir eylem yok bence. Balık tutulabiliyor, işte güneşlenilebiliyor. Ee, çocuk simleriniz kumdan kale yapabiliyorlar. Bunun dışında çok enteresan bir olay yok. Denize girilmiyor zaten. Denize girilseydi belki daha güzel olabilirdi. Ama denize girilmiyor. Sadece balık tutuluyor. Evet, sahilde bu kadardı. Artık buradan da çıkabiliriz. Evet, şimdi sıra geldi Luna Park'a, bir diğer adıyla Karnaval'a. Şimdi buraya giriyoruz.
Bu şekilde böyle ışıltılı bir girişi var. Bu arada bence arkadaşlar en güzel e, yer burası yaşam küreleriyle alınan. Çünkü çok fazla şey var. E, ve çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Ben en çok burayı beğendim. E, girişi böyle geçtiğimiz zaman ilk başta karşımıza bu çıkıyor. E, biliyorsunuz ki e, Luna Park'ta aletlere binmeden önce jeton almamız gerekiyor. Bu sanırım e, jeton alınacak bir yer ama dekor olarak konulmuş, tıklanmıyor ona. E, girişin sol tarafında şöyle baktığımız zaman öncelikle bir çocuk parkı görüyoruz. E, toddler simlerinizin böyle kayması için falan küçük kaydıraklar var. Bir de salıncaklar var ama salıncaklara çocuk simlerin yanı sıra e, yetişkin simler de binebiliyor. Şimdi bunu göstereceğim ama e, salıncak Swim Center'da da vardı, yani yüzme merkezinde. Onun için birçoğunuz bunu görmüşsünüzdür zaten. E, ama ben yine de göstermiş olayım. Çünkü oyuna yeni başlayanlar varsa, daha Swim Center'ı açmamışlarsa e, görmemiş olabilirler. İşte simimiz bu şekilde sağlanıyor. Daha sonra girişin sağ tarafına baktığımızda bu sefer bu şekilde atıştırmalık şeyler yiyebileceğimiz bir alan görüyoruz. Burada e, oturma yerleri var. Böyle masalar var. Ve burada yiyecek standları var. Pamuk şeker ve patlamış mısır satılıyor. Şimdi pamuk şekeri nasıl yediğimizi göstereyim öncelikle. Sonra da patlamış mısırı göstereceğim. İşte Simim bu şekilde pamuk şeker yiyebiliyor. Şimdi patlamış mısırı da göstereyim. Bu şekilde de patlamış mısır yiyebiliyor. Ee, burada farklı farklı standartlar, e, standlar varmış gibi görünüyor ama aslında hepsi pamuk şeker ve patlamış mısır. Bu tarafta da aynısı var, bu tarafta da. Onun için onları tekrar tekrar göstermeyeceğim aynı şey olduğu için. Bir de burada tuvaletler var. Karnaval tuvaleti yazıyor. Bu tarafta da var aynısı. Buraya geçtiğimiz zaman ee, şöyle çit gibi bir şey görüyoruz. Bu tarafında ve bu tarafında eşyalar var yine. Aletler var. Bu yine toddler simlerinizin binmesi için. R S'de de vardı bu, hatırlıyorsanız.
Bu tarafta da falcı var. Ben ilk gördüğümde bunu heykel sanmıştım. Ama heykel değilmiş. Falcıymış. Hatta Simim de şimdi bunu ilk gördüğünde böyle kafasını kaldırdığında korkacak. Şimdi görebilirsiniz onu da. Bu şekilde korkuyor. Önden de göstereyim. İşte bu şekilde yine otuz saniyelik bir eylem. Daha sonra buraya geçtiğimizde hemen şöyle meydanda koskocaman bir atlı karınca görüyoruz. Şimdi Simime bunu kullandırayım. Bu şekilde atlı karıncaya binebiliyor Simim. Bu da böyleydi. Daha sonra bu tarafa baktığımızda hemen atlı karıncanın soluna doğru baktığımızda böyle açık hava sineması, tiyatro karışımı bir şey var burada. E, tıklanmıyor. Görmüyoruz ama karşısına, karşısına böyle banklar koymalarından herhalde öyle bir şey olduğunu anladım ben. Buralara oturulabiliyor ama sahneye tıklanmıyor. Daha sonra burada böyle çadır gibi bir şey var. Buraya tıkladığımızda e, içerisi çok karanlık falan diyor. Yani burasının nasıl açıldığını bilmiyoruz. Araştırdım ben ama e, araştırdığım sitelerin sahipleri de bilmiyorlardı. Onun için orayı anlamadım. Bir de burada e, Kissing Booth var. Yani öpüşme kabini diye bir şey var. E, bu neymiş? Ona bakalım. Ben unuttum bunun ne olduğunu. Bir arkadaş bir şey olmuyor demişti ama. Ha, anladığım kadarıyla bu burada bekliyor. Ee, başka simler geliyor sonra arkadaşlar. Yani eylemi onlar yapıyor ama bu komşumun şehri olduğu için birden fazla simimi çağıramıyorum. Bu yüzden burayı gösteremeyeceğim maalesef. Nasıl bir yer olduğunu. Daha sonra buraya baktığımız zaman şuraya e, böyle şişme bir oyuncak görüyoruz ama dekor olarak konulmuş. Tıklanmıyor. Herhalde zıplamak için falan bir yer burası. Bir de burada böyle bir şey var. Buraya da tıklanmıyor. Bu da dekor olarak konulmuş. E, bu da şey sanırım böyle e, silah, oyuncak silah oluyor elinizde. Vuruyorsunuz. Vurduğunuz işte peluş e, oyuncaklardan bir tanesi sizin oluyor. Hangisini vurduysanız. Ama dediğim gibi tıklanmıyor.
Son olarak geliyoruz buradaki bu dönme dolaba. Hemen bunu da kullandırayım şimdi simime. Nerede o? Hı, geliyor. Bu arada e, bu falcı ve bu toddler'ların oynadığı bu alet burada da var. Ama aynısı olduğu için göstermeyeceğim şimdi. Bu şekilde dönme dolaba biniyor simim. Ve havalanıyor. Böyle aşağı falan baktığını görebilirsiniz. Ve en yukarıda duruyordu yanlış hatırlamıyorsam en tepeye geldiğinde. Yanlış hatırlıyormuşum herhalde. Ha, durdu evet. Hatıra fotoğraf çekelim. Bu şekilde böyle dönüyor. Bu da bir saatlik bir eylemmiş. Ben şimdi bunu da iptal ediyorum. Evet, bakıyorum başka bir şey var mı diye ama bitti. Bu kadar. Dediğim gibi ben en çok karnavalı sevdim. Ee, siz de en çok neyi sevdiğinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Birçok kişi merak ediyordu buralarda ne var diye. Çünkü açılması gerçekten zor ve ben de daha açamadım, dediğim gibi komşumun şehrindeyim. Ee, bu yüzden e, umarım faydalı bir video olmuştur. E, bundan sonra bir de Teen Adult Manson evi var biliyorsunuz arkadaşlar. E, The Road to Fame görevi videomda o evin nasıl alındığını anlatmıştım. E, orası, diğer evleri biz artık e, üzerlerindeki büyüteç simgesine tıklayarak satın almasak da içine girip bakabiliyoruz ne, nasıl bir ev diye, ama Teen Adult Manson evine giremiyoruz bile. Bunun için orasında turunu çekmeyi planlıyorum. Planlarımda değişiklik olmazsa o da bugün yarın gelecek. E, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.